Çiftlik T V kanalından selamlar arkadaşlar. Herkese bereketli, hayırlı günler diliyorum. Ee, arkadaşlar bu arada hayırlı bayramlar. Ee, bunlar bir ay önce çıkan e, karışık civcivlerimiz. Neler var? Lemon brahma, layt brahma, ispenç, e, cuce cosin birkaç tane, Silver Wyandotte, bu gibi bir de gold Brahma'mız var. Bu gibi ırklarımız var. Ee, arkadaşlar bugün e, makinemizden civcivler çıkacak. Onlara bakacağız. Ee, bakın bu civcivleri de buraya koymadan önce altlarını iyice temizledim, kireçledim. Bit ilacımızı attım. Ardından talaşımızı serdim. Ee, bunları yeni buraya aldım. Bakın şimdi birazdan çıkaracağımız civcivleri de şu anda ısıtıcımız yirmi beş dereceyi gösteriyor. Ee, iki tane seramik ampul çalıştırdım. Bugün hava biraz serin, e, yağmurlu. Birazdan çıkaracağım civcivlerimizin de yerlerini hazırladım bakın. Altına böyle toz talaş. E, yemimiz burada. Suyla, sularımız burada. E, seramik ampuller. Bu ampulümüz de hem ısı veriyor hem ışık veriyor. E, yavaş yavaş ısınacaktır. Yeni çalıştırdım sayılır. Arkadaşlar e, suyumuzun içerisine e, şeker ilave ettim. E, neden şekerli su vermeliyiz ilk çıkan civcivlerimize? Çünkü e, hayvan zaten birazdan da göreceksiniz zorlu bir e, mücadele ederek zorlu bir yoldan geliyor. E, bayağı bir halsiz, bitkin düşüyor. Zaten birkaç gün boyunca burada e, yatacaklar, uyuyacaklar. Sonrasında yem yiyecekler. E, o yüzden şeker onların hem içini temizleyecek hem de bir miktar enerji verecek. Daha fazla kafesimiz soğumasın. Arkadaşlar makinemiz Cimuka marka doksanlık bir makine. Ee, hem içerisinde su haznesi var hem de yan tarafında gördüğünüz gibi nem nozülü var. E, nemlendirmeyi bu şekilde sağlıyor. Daha önceki videolarımda da zaten bu makineyi tanıtmıştım. Şu anda doksanlık makine e, Cimuka'nın sayfasında satılmıyor. E, yüz yirmilik makine var kabinli olarak. E, sekiz yıldır aktif olarak kullandığım bir makine. Evet, buradan ışığını yakalım ve e, civcivlerimize bakalım. Az önce kapağını açtığım için e, şu anda sıcaklık ve nem değerleri istenilen seviyede değil. Evet, hadi bismillah bakalım. Evet arkadaşlar, e, neler koyduk makineye? Mavi yumurta, e, silver, black motled, black motled cuce cosin, black motled brahma. Yani kümeslerimizde olan tüm ırklardan koyduk arkadaşlar.
Evet, bu şekilde kabuklarımızı da yan tarafa alalım. Hemen bakıyoruz. Müdahale gerektirecek bir e, yumurtamız var mı? Eğer hafiften bir çatlatma yaptıysa çıkmasını kolaylaştırmak adına bunları ayırıyoruz arkadaşlar. Çıkmasını kolaylaştırmak adına yardımcı oluyoruz. Makinedeki yumurtaların tamamı şu anda dolu. Boş yumurtaları on sekizinci günde ayırdım. Bakalım nasibimize kaç yavrumuz var. Evet, G S G yavrumuz. Bu yavrumuz yeni çıkmış. Henüz daha kurumamış. Korkmayın, makinede bırakın. Çünkü şu anda alırsanız onun için daha sakıncalı. E, bırakmak daha mantıklı oluyor. Çünkü henüz kurumamış, hastalanabilir. Bakın burada bir e, yavrumuz yardım istiyor. Hemen ona şöyle gagasıyla açtığı yerden yardım ediyoruz. E, şu şekilde zarını yırtmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani yumurtadan çıkamayan yavrularımızın büyük çoğunluğu zarını yırtamadığı için çıkıyor. Çıkamıyor daha doğrusu. E, o yüzden ona yardımcı olmamız lazım. Tabii şu an gösterdiğim için yavaş yapıyorum ama bunu daha hızlı yaparsak seri bir şekilde hayvanımızın da üşümemesi gerekiyor. Bakın şurada kafası var zaten. Dışındaki zarı almamız lazım. Nefes alması ve rahat. Şu arka kısmını gördüğünüz gibi koparmıyoruz arkadaşlar. Ondan kendisi ayrılsın. Zaten o onu başaracak. Bakın burada da bir yavrumuz var. Ben bunu bu şekilde bıraksam büyük bir ihtimal zarını yırtamayacak. Çünkü kurumaya başlamış bakın. Ve ölecek içinde. O yüzden böyle ufak müdahaleler yapmamız gerekiyor. Ama arka kısmını bırakalım çünkü o göbek kısmı kendisi kopsun. Başka müdahale gerektirecek bir hayvanımız var mı? Evet, burada da bakın. Ya bu müdahale ettiklerin bir kısmı kendisi çıkabilir ama bakın şu zar kurumaya başlamış ve gagasını gördünüz. Oradan kırıp yırtıp çıkacaktı. Ama ne kadar müdahale edersek onun hayata tutunmasını hızlandırmış oluruz. Yani daha az enerji harcayıp e, kolaylıkla çıkar. Evet, bakın bu şekilde bırakıyoruz. E, başka bu sepetimizde yok. Hemen kapatalım. Onlar muhakkak yarına kadar kendilerini kurtaracaklar inşallah.
Makinenin de kapağını kapatalım ki içerisindeki denge bozulmasın. Evet arkadaşlar, bakın bunlar kurumuş bir gold brahmamız. Silver'lar. Evet, bu, bu arkadaş da yeni çıkmış. Onu da kuruması için bırakacağız. Bu da çıkmaya çalışıyor. Ama henüz başaramamış. Hemen yardımcı olalım. Bakın arkadaşlar, bu zarı yırtmak onun için gerçekten zor. Ne kadar yardımcı olursak işi o kadar kolaylaşır. Bakın burada da bir arkadaş sıkışmış. Hemen şu şekilde. Bakın kabuk yapışmış bile arkadaşlar. Yani bunu bu şekilde bırakırsak bu yarına kadar ölür. Bu şekilde müdahale etmek lazım. Korkmayın arkadaşlar. Yani onlar yardım ettiğinizde daha kolay çıkmaya başarırlar. Yumurtalarımızı şöyle çatlatan var mı diye bir bakalım. Evet. Burada da başka yardım isteyen arkadaşımız yok. Evet. Lemon ve light brahmalarımız bakın. Hem iri doğuyorlar hem de canlılar. Evet, light brahma, lemon brahma çıkanların arasında. Bakın arkadaşlar, yine müdahale gerektirecek bir, bakın kurumaya başlamış. Buna kesinlikle müdahale etmek lazım. Bunları bırakacağız. Yarın kapağını açacağız ve çıkmalarını sağlayacağız. Yarın kapağını açacağız ve göreceğiz ki kurumuşlar, kendilerini kurtarmışlar. Ana kucağına gitmeye hazırlar. Bakın bu dostumuz da orada mücadele etmiş, kırmış ama başaramamış. Arkadaşlar bakın kanlı, biraz kötü bir görüntü olabilir ama sonuçta onun için hayat kurtarıcı. Yapmazsak yaşamaz.
Başka da yok. Gördüğünüz gibi sekiz on tane kadar daha makinemizin içerisinde kaldı. Altta bir sepetimiz daha var. En <laughs> Bunlar bayram şekeri arkadaşlar. Bakın black motled Brahmalar. Light Brahmamız. Yani onların kabuğunu çıkarıp dışarı çıkmasını beklersek onlar için geç kalmış olabiliriz. Bakın yine zar kurumaya başlamış. Bazen bu şekilde ölmüş de olabiliyor. İçinde nefes alamayıp. Bakın şu anda nefes almaya başladı. Evet. Şöyle bırakalım arkadaşımız kurusun. Bunların bir kısmı yani makinenin içine geç gelişenler olabiliyor. Bugün yirmi birinci gün. on sekizinci günde sepete aldık. Evet, şunları da. Evet. Birazdan eşinmeye, etrafı keşfetmeye başlarlar. Zaten çoğunluğunu e, uyuyarak geçirecekler. Bakın altlarının bu şekilde e, talaş olmasının onlar için faydası, avantajı, e, ayaklarında kaymalar olmuyor arkadaşlar. Yani e, ayaklarında herhangi bir kayma durumunda e, sakat kalabiliyorlar. O yüzden altlarına zaten kaydırmaz koyuyoruz. E, taşıdığım kutuya da bakın, taşıdığım kutuya da bir kaydırmaz koydum. Çünkü kutu esna, kutu içerisindeyken de e, birbirlerini itiyorlar. O yüzden de ayaklarında kaymalar olabiliyor. E, daha sağlıklı bir ayak yapısı için e, bunlara dikkat etmek gerekiyor. E, kanalıma abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.